Allah canavar canavar yine şey.
Harbiden vuracağım.
Allah belanı vermesin. Altıma sıçtım, altıma sıçtım.
Abi dinozorlar geliyor, gidemiyorum evime.
Dinozorlar geliyor, evet. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock serisinin yeni bölümünde daha karşınızdayız. Daha çok Skyblock istiyorsanız gelmesini de istiyorsanız like atabilirsiniz. İstiyorsanız abone olabilirsiniz. Abi önceki bölümde bir tane şerefsiz doğdu. Şu. Ve yerden dinozor çıkartıyor. Ya Allah belanı, bir tane daha şeyden geldi. Hayır. Allah belanı versin seni. Sinir bozan mıdır ne boktur artık adı.
Sik bozan.
Ya <laughs> gerçekten ama ya. Yeter lan.
Aga,
Evimde öldürülmekten bıktım lan ben.
ben sizi uyardım değil mi? Blok kırıyorum, elmas çıktı. Büyük ihtimalle tehlikeli bir şey geliyor
Allah Allah, geç şunları, geç şunları, geç
Lan
diye uyardım
şunları, geç şunları.
ben evim, alo evimdeyim amına koyayım.
sizi değil mi?
Sen benim evime kaçıyorsun.
Ayakkabım nerede lan benim?
Kendi evine kaçsan ölmeyeceksin.
Ayakkabımı takamamışım.
Çünkü en yakın çıkış orasıydı.
Bana ne, en yakın çıkış orası değil amına koyayım. 30 metre var benim evime.
Of.
Kendi köylülerine ve hayvanlarına bir şey olmasın diye benim evime geliyorsun amına koyayım.
Ananı avradım.
Ya. Ah. Aga bir sürü şey çıktı ya. Bunlar neydi öyle ya? Niye ölmüyorlar lan onlar?
Aga sinir bozanlar iki elmas vurunca ölüyorlar.
Aga gel şu ortadaki şerefsizi öldürelim.
Hayır aga, onda ölümsüzlük totemi var bu arada. Onu düşürürsen ölümsüzlük totemi düşüyor. Okla alacağım ben onu. Okum var.
Düş lan. Öl lan. Ağzını tükürdüğümün bu niye ölüyor lan kendi kendine?
Totem düşecek ha, ona göre.
Düştü benim.
Tamam.
Öldürdüm.
Düştü mü?
Benim de bir tane totemim var. Evet.
Benim niye yok?
İkimizin de totemi var. Aga çünkü iki tane spawn.
Allah'ın belaları. Benim tecrübe eksilerim nerede lan?
Sen gelene sen cesurluk yok ki sende.
Oğlum buraya ne olmuş? Aga ya şu ana base'in mekan çok kötü olmuş ya.
Birader bak, çünkü benim evimin girişi kapanıyor, görüyor musun?
Tamam da oğlum.
Bir şey diyeyim mi? Birisi benim arımı öldürmüş amına koyayım.
Arını mı?
Aynen, arım yok benim şu an.
Aga şey, sinir bozanlar yapmış olabilir, bilmiyorum.
Oh be.
Hayır, önceden hani benim arım mıydı o falan dedim ya.
Ha yok, hayır. Ha hayır hayır hayır. Şey blok kırınca spawn olmuştu. Sonra benim adama kadar gelmişti. Öldürmüştüm. Ama senin değildi. Blok kırınca spawn olmuştu.
Ama bu çapayı nasıl şey yapacağım amına koyayım ya.
Ya bok gibi yaptım.
Aga totemim var lan Mesut Mesut Mesut, 20 elmasa totem salarım.
Yo niye vereyim? Salak mıyım oğlum ben?
Çünkü gidip salak gibi bir şey ölüp de eşyalarını şey yapmak istemezsin bence.
Tamam da öldüğümde zaten her yerde artık blok olduğu için aşağı düşmüyorlar çok şükür.
İnşallah o zaman.
İnşallah.
Göreceğim.
Elmas kazmanın canı gitmesin, elimle kazıyorum artık, yeter. Canı var yine ama korkuyorum. Yoksa bak şuna çık
Ya birader,
Ben de nether.
ediyor gidiyor.
buna cimrilik deniyor.
Cimrilik, gerçekten cimrilik, doğru. Şimdi ışıklandırma yapmam lazım. Ayrıca şuraları da tasarlamam lazım artık.
Ben tonlarca odun kömürü yaptım. Bir sürü kömürüm var.
Şu üstünü neyle kapatsam lan ben artık?
Gidip enayi gibi kırmak yerine gittim kömür yaptım kendime.
Abi üstünü ben bir şeyle kapatmam lazım buranın.
200 IQ.
Abi hiç kimsede akasya odunu yok mu ya şu an?
Yok. Aga ben akasya kullanmıyorum. Kullanmıyorum.
Tamam işte olması lazım kullanmıyorsan.
İlla ki gelmiştir oğlum, bir baksana.
Tamam da ne alakası var lan? Kullanmadığım şeyleri ben boşluğa atıyorum. Veya size veriyorum.
Of.
Saksı. Kil.
Odun kömürümü şuraya mı koysam?
Saksı nasıl yapılıyor? Amına koyayım ya.
Camda hiç, kumda hiç gelmiyor değil mi ya? Şu azıcık en iyisi azıcık chestlerini karıştıracağım senin, tamam.
Aa bak sen.
Evet.
Allah Allah.
3 tane kill versene bana ya. Kil topu.
Aga şey sandım ben, ailen kızdı falan sandım da meyve suyu vermiş lan. Pozitif oldum bir an.
Sen ne aldın lan? Demir kazma mı aldın sen oradan?
Pozitif. Yo. Beyaz terakota vardı, onu aldım dur.
Ha. Şey sen bana 3 tane kil topu versene.
3 tane kil topu mu? Aga evde varsa vardır, git bak.
Ya bak aga bir şey diyeceğim. Sizin bir dakika bir şey diyeceğim. Sizin jetonlar çok sonra düşüyor. Zamanında bende 64'lük kil topu vardı. Size söyledim.
Tamam ben hepsini dönüştürmüşüm.
Gereksiz gereksiz dediniz. Ben de boşluğa attım.
Hepsini dönüştürmüşüm.
Yani anlamıyorum ben sizi, neyse.
Bizi niye anlamıyorsun Nadir?
Havuçları da ekeyim. Öyle.
Bu arada bende kırmızı terakota varmış.
Of, hiç akasya makasya yok mu ya? Adam ölümsüzlük totemi buldu.
Bu arada tavşan gelirse, bir dakika, tavşan gelirse direkt keseceğim çünkü havuçlarımı yer.
Aldıysam vururum ağzına.
Bir şey almadım lan.
Tavşan gelirse direkt, alo, tavşan gelirse direkt keseceğim aga, haberiniz olsun.
Terakota falan aldım oğlum. Tamam ya, kes.
Ya tavşanı ne yapayım amına koyayım?
Kes yani, tavşanı kes.
Havuç çalıyor çünkü, havuç çalıyor.
Ya ben ne yapayım tavşanı?
Havuç mu çalıyor?
Havuç çalıyor evet. Ektiğin havuçlara gidiyor, kırıyor, alıyor.
Hayvan oğlum, her yer yumurta olmuş lan burada.
1.15'te
Yumurtalı koy, bunu koy. Turuncu boyayı ne yapacağım ben ya?
al Mesut, senin yerine ben deponu yapıyorum. Al koydum chestleri bu depo dediğin yere.
Tamam. Aga hayır dur, şimdi yapma orayı dur.
Şaka çocuk ya.
Şimdi tasarlama tam. Turuncu koyunum var. O turuncu koyun. Nadir onu ben turuncu ve koyun yani şimdi içeri alacağım ben onu.
Ya adını şey mi koysak? Anladın sen ne demek istediğimi.
Evet.
Ama sıkıntı olur mu ya?
Ben bir tane koyunu yeşile boyayacağım.
Sıkıntı olur mu? Ben çok, çünkü şu an ne yapasım geliyor biliyor musun? İlk isim etiketimi bulup ilk iş o ismi koymak geliyor aklıma.
Tamam aga boş ver şimdi değil.
Sen bir dakika, benim emerald'larım nerede?
Ben ellemedim. Benim Emerald'la işim yok zaten. Bana kömür lazım daha çok.
Emerald mı? Vallahi almadım. Zaten hepsini zaten hep kendimkilerin hepsini şey verdim.
Evet, zümrüt. Tam buradaymış.
Ben bütün Emerald'larımı köylüm için harcadım.
Buradaymış.
Kaç Emerald'ım vardı ki?
Abo oğlum ben bayağı tasarım hatası oldu ama.
Buradaymış, buradaymış.
Ağzına tüküreyim.
Bu köylü niye level atlamıyor lan?
Aga ben ne yapacağım bu eve ya?
Zümrüt veriyorum, level atlamıyor. Ha, atlıyormuş, tamam. Aha, level atlıyor aga, çok az kaldı.
Nadir hangi tür tahtalarım var şu anda? Evin üstünü tahta kaplamam lazım.
Bir sürü ladinim var. Bir de bir sürü meşem var, o kadar. Geri kalan bütün odunlarımı odun kömürü yaptım.
Aga ladin verebilir misin?
Aga odunum yok.
Odun kömüründen meşale yapılıyor mu aga?
Çevrilmiş odunum var. Evet.
He.
Ben gittim bütün odunlarımı odun kömürü yaptım. Çünkü kömür çıkmıyor.
Üf, beynim gerçekten çok eridi yani.
Şu an bir 64'lük odun kömürüm var.
Kaç saattir oyun oynuyoruz. Şey yapmam lazım.
Alo Mesut, bir şey diyeceğim.
Efendim ya.
Bana normal kömür lazım köylüm için.
Bilmiyorum.
Mesut sen dün niye çıktın?
Bilmiyorum. Şunu da alırım, ev yaparım.
Harbiden bir şey bir anda çıktı.
Aa bende obsidyen varmış lan bir tane bir tane. Bir tane obsidyen varmış bende.
Mesut,
Hı.
iki tane yani dört tane buğdayım var. İki tane çift koyununu evcilleştireceğim. İki yavru karşılığında da iki normal koyun keseceğim. Anlaştık?
Ney?
Ya iki çift koyununu yani dört koyununu çiftleştireceğim. İki tanesini de keseceğim.
Tamam. Tamam sen bilirsin.
Ha, turuncuyu çiftleştirdim. Tamam, şimdi iki tanesini keseceğim.
Benim ladinlerim nereye gitti ya?
Bir, iki. Tamam.
Ama ladinleri nereye koydu?
Oh, kaçmadı iyi. Tamam, iki tane kestim.
Bu birazcık daha güzel duruyor bak. Abi şu an hiç videoda yapı yaparken konuşamama huyum var benim.
Ha, buldum.
Salak gibi. Yani konuşmuyorsam kusura bakmayın gerçekten. Zaten beynim allak bullak oldu. Ne yapacağım bilmiyorum şu an evde.
Nerede?
Şöyle yapayım bence buraları.
Mesut, bir şey diyeceğim ama kızma.
Heh.
Aga benim köylüyü level attırmaya çalışıyorum ya ben.
Aha.
Gene gittim bütün zümrütlerimle demir kask aldım.
Level.
Şimdi demir kaskları senin sandığına koyacağım.
Ciddi olamaz.
Şu an elimde 3 tane demir kask var.
Kim bana yazıyor? Amına koyayım.
Sandığım doldu ama neyse, boş ver.
Of hareket.
Tamam, hayırlı olsun iki demir kaskın.
Tamam. Nedir tuğlası olan var mı? <laughs>
Nether to... Ya var ya, salaksınız ya. Oğlum hepinizin jetonu sonradan düşüyor ya. Hiç mi düşünmüyorsunuz daha sonra?
Amcık o
Of.
Hiç mi düşünmüyorsunuz?
zaman işimize yaramıyordu. Şimdi işimize yarıyor. Allah Allah.
Evet. Hiç mi düşünmüyorsunuz?
Amcık sen.
Şöyle ileride şununla bunu yaparım falan diye.
Ha şundan ya, şundan ya.
Hayır, düşünmüyorum.
Aga şey kırmızı nether tuğlası olan var mı? Kırmızı.
Salaksınız o zaman.
Ha varmış en sende, aldım lan.
Ben normalde ladin kullanmayacaktım ama ev
Al.
Eyvallah.
yaparım diye tuttum. Al bak yaptım.
Basamak hali de var.
Yok yok normal aldım, sağ olasın. Çünkü koyusu bok gibi duruyormuş da.
Kahverengi yün istiyor mu? Kahverengi yün istiyor mu?
Yok aga kalsın sende. Ama şey yapacağım, koyun yatak yapacağım kahverengiden.
Bu arada turuncu bir yavru var bu arada, haberin olsun.
Çok tatlı. Şu koyular giderse gitsin vallahi hiç umurumda değil. Kırmızılar daha güzel duruyor.
Tamam.
Baya da böyle taş gibi sesleri var ha. Hani ben şeyim diyor.
Ya 2 saniye eşeğimle tur atabilir miyim?
Sağlamım diyor.
2 saniye eşeğimle tur atabilir miyim?
Ne? Ama bak sakın öldürme bak.
Vallahi, vallahi öldürmeyeceğim.
Bak sakın ölmesin.
Vallahi yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım.
Ölürse server'ı yıkarım. O benim katırım. Evde yaşayacak o.
Tamam. Tamam.
Hem de chest'im.
Dakika. Dakika.
Hem chest'im hem katırım. En ikisi de. Love.
Bak nasıl zıplatıyorum şimdi. Hop. Yok zıplamadı.
Ney?
Hop.
Allah bilir ne yapıyorsun o katıra.
Aha bak gördün mü? Çitin üstünden atlatabiliyorum.
Aga tamam yapma.
Hop.
Bir şeyler yapma sen tamam.
Helal be.
Hop. Gördün mü?
Evet mükemmelsin.
Mesut bir bak 2 saniye. Mesut acil bakar mısın?
Lan biliyoruz lan. Bir şey olmaz.
Space'e basılı tut. Hop.
Aga, aga ne yapıyorsun? Yapma lan. Bırak hayvanı tamam.
Aga benim canım gitti. Bu arada Nether tuğlası düştü lan.
Tamam.
Al.
Tamam tamam. Bırak sen hayvanı götür yerine tamam.
Aga benim canım gitti, sen hayvanı dert ediyorsun hala ya.
<laughs> İşte bu da arkadaş yüreği.
Ne adamsın.
Abi bir tane orman ağacı çiti lazımmış ya.
Hayır eşeğin canı falan gitti sansan anlayacağım da yani.
Canım sinirlerim bozuldu.
Benim canım gidiyor, adam eşeğe iyi misin diyor.
<laughs> Eşeğe iyi misin diyorum.
Ya eşek respawnlanabiliyor mu ya?
Lan.
Despawn oluyor. İsim etiketi koymazsanız despawn oluyorlar bu arada bir süre sonra.
Oha.
Sandı. Hayır sandığın.
İsim etiketi veya kayış koymazsanız.
Hayır sandığın var. Sandık varsa
Aa doğru evet. Doğru
Evet
bir bilgi yükleniyor.
sandığı var.
Despawn olmuyor.
sandık ve eğer var. Sandık ve eğer var. O yüzden despawn olmaz.
Tamam. Şuna orman ağacı değil mi lan?
Yani isim etiketine gerek yok. Aga siz niye hala blok kırmıyorsunuz lan? Ben anlamıyorum amacınız ne?
Gerek duymuyor.
Nadir sende de kırmızı nedir tuğlası var mı aga?
Nether tuğlası.
Nadir bu arada harbiden bir daha şey gelirse
Bende Nether taşı var sadece. Bir tane Nether taşı.
Aga evine gelebilir miyim peki?
Nadir bir daha yaratıklar gelirse bir daha benim evime
Gelemezsin.
Ne?
kaçarsan harbiden öldüreceğim bak.
Gelmeyeyim mi?
Gelemezsin. Gelme.
Gelemezsin mi? Bu arada evim bitince sana da yardım edeceğim.
Evet.
Aga kırmızı tuğla lazım lan. Bak şu bak bak elime bak elime bak elime bak.
Ya sadece bu var bak, yemin ederim. Bak, tamam cama bakar mısın? Tamam cama bak, içeri girme.
Bir bakayım mı?
İçeri girme salak.
Bir şey olmaz ya. Ne alacağım ya?
Bir şey eksik.
Salak neyini alacağım ben senin ya? Demir kaskını mı alacağım? Dur.
Adam güvenmiyor bana ya.
Ben ölmeme totemimi ne yapacağımı buldum.
Yok Nether tuğlam yok diyorum. İnadına bakıyor kestiğime.
Sen de bana güvenmiyorsun. Evine girince bir şey çalacağımı sanıyorsun.
Ne alakası var?
Konuşma lan.
Çünkü bana güvenmeyip evime giriyorsun.
Bana şey lazım.
Demek ki bir şey almaya niyetin var.
Oha.
Ben senin evine zorla giriyor muyum? Sana haber verip giriyorum değil mi?
<laughs> Yo. Gayet de gülüyorsun yani. Çatır çutur.
Onun avradını. Olav ne lan?
Doğru bu arada.
Olav ne oğlum?
La tavuklar kaçtı ya.
Aga aşağısı bütün lav olmuş. Nereden geliyor lav?
Su mu lav mı? Shader'dan dolayı. Ha tamam suymuş.
Oha lan o kadar da anlaşılır oğlum.
Aga Shader'da güneş ışığı çarpıyor ya.
Manyak herif.
Lav gibi gözüküyor.
He.
Öyle, o yüzden yani.
Şimdi buraları da şundan koyacağız.
İzle MLG yapacağım.
Tasarıma bak. Oğlum zaten bunlar gözükmeyecekse niye öyle yaptık ki ya?
Mesut bir şey diyeceğim de neyse.
Öf. Ne?
Aga evin içi çok güzel. Dışarıdan bakınca Among Us gibi gözüküyor.
Ya tamam ya.
Aga ben screenshot da aldım. Bekle yönetime bak. Among Us çizmiş adam ya. Ev yapacağım diye. Harbiden senin dış tasarımını.
Bu arada ben de senin iç tasarımını sikeyim ya. Bok gibi yaptın amına koyayım. Onu düzeltiyorum şu an.
Enis ben geleceğim sana <laughs> yardım edeceğim orada.
Aga gitmişsin evini minnacık yapmışsın. Ne, ben ne yapayım?
E ne
Ama vallahi Enis evin de çok küçük lan.
Ancak o kadar.
bok gibi yaptın amına koyayım. Bak ben nasıl yaptım.
Aga bir an şey sandım bunu.
Oy düşeceğim lan.
Şey sandım bu basamaklar var ya onu dik tuttu filan sandım. Kalp krizi geçirecektim. Bu tilkin kaçacak da.
O tilki kaçarsa öldün.
Şimdi ben de en çok olan tahtadan koymam lazım.
Al lan hadi. Al lan. Çiftleştiriyorum. Al.
Neyi çiftleştiriyorsun?
Şunlardan mı koysam lan acaba? Abi sığar mı ki acaba?
Koyunları sadece. Patatesiniz var mı? Köylü çiftleştireceğim.
Abi inşallah sığar, inşallah sığar.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Aa tam sığdı lan. Lan. Diğeri nerede?
Bu arada bende Wither
Aşağı düşmüştür.
Ağzına tüküreyim, aşağı mı düşmüş?
şeyleri varmış.
Evet aşağı düşmüş.
Abi! Arıymış lan o. Arım var lan ta aşağıda. Hadi şuraya bir tane blok lazım.
Evet aga arılar gidiyor salak salak aşağıda uçuyorlar.
Tamam benim arımın
Aga tavuğun geri döndü senin evine. Bak zoom yap. Tavuğun geri döndü evine.
Tamam çok iyi.
nereye gittiğini öğrenmiş oldum amına koyayım.
Kapında duruyor. Aga arılar aşağıda salak salak uçuyor arkadaşlar.
Abi ya şuraya Nadir şuraya koyu tahta meşe mi neyse artık koysana, oyun bug'a girdi orası kapanmadı ya.
Koyu meşe yok bende. Fidanı vardı size verdim.
Ya hayır koyu meşe diyorum lan.
Ne yaptınız bilmiyorum.
Koyu nedir tuğlası? Dur.
Yok yok gerçekten yok. Bak gene evime mi gidiyorsun ya? Yok oğlum kendin de baktın arkadaşlar.
Tam ya salak evime gideceğim ya. Ben kendi evime gideceğim ya. Tahta da orada mı kaldı?
Neyse.
Oha oha 24 tane varmış lan bende.
Bir şey diyeceğim bu arada. Mesut sandıklarına iyi bak.
Çüş.
Kaç tane demir kask var?
Evet sağ olasın.
Neyse. Kömürünüz var mı? Aa bana indirim yaptı lan. Adam be. Bana indirim yaptı çok satın aldığım için.
Aslında zam yapıyormuş.
Şu silahçıyı upgrade'liyorum. Kömür lazım ama kömürünüz hiç mi yok lan yalancılar?
Yok ya olsa biz et pişiremiyoruz oğlum.
Hepinizin sandığına bakayım.
Ha.
Sandıklarımızı pişiriyoruz ya.
Bu arada bende oğlum akasya fidanı varmış bu arada bende.
Ney?
Sana akasya istemiyor muydun Mesut?
Evet. Aga akasya acilen bana akasya tahtaları falan lazım.
Bende varmış.
Ya da orman ağacı da olabilir.
Bu iki tane...
Abi orman ağacı da olabilir. Getirsenize bana bir.
Şş, alo alo alo.
Heh.
Al. İki tane fidan var.
Dur geldim eve. Aga fidan değil direkt.
Al al lan, bana niye atıyorsun oğlum?
Ha sen, ben seni Mesut sandım, ver.
Akasya. Yok hayır, ben Mesut'un sandıklarına bakıyordum.
Ya bu bir şey değil mi? Siz bu tavukların başka türlü açıklaması yok ha kaçmasının. Açık bırakıyorsunuz amına koyayım.
Burada 3 yumurta varmış.
Nereye gitti o tavuk?
Hangi tavuk?
Lan yumurtaları atma atma. Turta yapacağım ben onlarla.
E alsana o zaman.
Amına koyayım, atman gerekiyor mu?
Of.
Neyse tamam.
Vallahi videonun %90'ı zaten chestlere bakarak geçiyor ama yapacak bir şey yok artık.
Ben kendi
Mesut bu arada bir şey diyeceğim. İki tane daha netherite hurdası bulursan netherite külçesi yapıp bir tane eşyana netherite yapabiliyorsun.
adama bak, sanki kendi tavuğu amına koyayım ya.
Evet. Aa oğlum ben de.
Ne alaka lan? Kırmızı nether tuğlası merdiven var bak burada. İstiyorsan al, senin zaten.
Yok. Ya bana ne lazım biliyor musun?
Bak burada.
Akasya tahtası ya da orman ağacı tahtası lazım. Enis'e gidiyorum yeri. Heh.
Al.
Sağ olasın.
Attım envanterine.
Tahta var mı diye de bakacağım. Dur. Allah kapı.
Tahta bakarım.
Akasya huş da varmış. Huş kullanmıyorum ama ben. Aa orman ağacı acık var tamam.
Aa, su yosunu varmış lan, niye söylemedin?
Al sana misafir şeyi.
Birazcık da orman ağacı.
Hediyesi. Alo.
Misafir şeyi mi? Dur bir saniye dur. Şundan da azıcık aldım. Tamam. Bence yeter bu ya. Heh.
Misafir ikramı al.
Öf.
Arkanda.
Sağ olasın da alamıyorum dur.
Misafirliğe gittik, bize bir tane ikram vermedi ya.
Al şunu da sen al. Bal kabağı turtası.
Al, yumurta istiyordun sen değil mi? Al, bu gezen tavuk bir tane yumurtlamış. Gezen tavuk yumurtası.
Biz nasıl bir yerde yaşıyoruz lan? Bu nasıl bir... Yani nasıl bir yer lan burası?
Aga gerçek hayatta böyle bir yerde yaşadığını düşünsene.
Bu arada güzel olur yine de.
Ben anksiyeteden ölürdüm. Aşağı düşerim diye anksiyeteden ölürdüm oğlum.
<laughs>
Ben bu arada bayağı iyiyim şu an yani. Benim yaşadığım yer bence tam benlik.
Benim yaşadığım yerde iyi de yani giderdim her yere çit koyardım düşerim diye. Yani yürüyemez olurdunuz, o kadar çit koyardım.
Ama inşallah yeter ya şunlardan.
Beyler bizim bir tane tavuk var ya.
Evet.
Onu ben kurban ediyorum.
Oh yetti. Yetti ama şurası boktan oldu ya.
Mesut, seninle bir anlaşmaya varalım. Ben bu iki tavuğu çiftleştireyim, tamam mı?
Evet. Evet.
Yavrularını alayım, iki yavrusunu da büyüteyim, ensest gibi çiftleştireyim, onları büyüteyim. Var mısın?
Çok iyi olur.
Tamam. Böylece senin tavuklarını da almamış olurum.
Bu arada ben tilkime ölmeme totemi vereceğim.
Evet.
<laughs>
Ya adam gidiyor ölmeme totemini tilkiye veriyor ya.
Bana ne be, ölmüyor harbiden de. Single player'da deneyeceğim lan.
Tamam işe yarıyor. İşe yarıyor da yani niye abi niye?
Dur ben bir dakika single player'da deneyeceğim.
Belki bütün envanterin elmas dolu olacak. Sonra bir creeper gelecek, içinden geçecek. Ne yapacaksın o zaman?
Allah cezanı vermesin ya.
Ben yanına
Oğlum buraya şey lazım.
Enes niye çıktın?
Bana acilen akasyalar lazım.
Enes
ne?
niye çıktın lan?
Single player'da deneyeceğim ölmeme totemi tilkide yarıyor mu?
Ha tamam. Geri geleceksin yani tamam. Azıcık müzik açtım.
Bilgi olarak
Mesut haberin olsun.
Tamam.
Ama kabul et biraz da sakinleştirici bir müzik yani.
Yani o kadar da berbat değil.
Evet. Sadece fazla çalarsa berbat.
Evet.
Mellohi mi?
Evet Mellohi güzel yani kötü değil.
Mellohi çok kötü bu arada, ben içim kararıyor amına koyayım onu dinlerken.
Aga calm müzik, calm müzik, calm müzik. Shader'la güzel gidiyor.
Ya Allah aşkına. Değil git cat falan var.
Tavuklar nerede? Aa dur tavukları getireyim ben.
Onları dinle.
Gel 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 bak bende tohum var gel. Gel niye görmezden geliyorsun lan? Bir buraya, bir de buraya. Çiftleşin bakayım.
Gel bakayım.
Çiftleş aferin. Tamam şimdi bu kayışla götüreceğim ben onu.
Lan niye koyamam ben bunu?
Mesut Mesut Mesut.
He.
Mesut ekrana bak seri.
Dur. Buralara mecbur kuvars koyacağım.
Mesut Mesut.
Efendim.
Şey bir tane kayışını aldım yavruyu ödünç almak için. Geri getireceğim kayışı.
Tamam getireceksin tabii ki oğlum.
Tamam. Şu yavruyu kaçırıyorum tasmayla.
Şu an Mesut izliyor musun?
Efendim. İzlemiyorum ya.
İzle 2 saniye 2 saniye izle.
Dur.
Çok güzel olay. İzliyor mu kanka?
İzlemiyorum lan, dur lan.
La 2 saniye la. Geleceğim geri geleceğim hadi 2 saniye izle.
Geliyorum. Söyle.
Bir yere götüreceğim ben ya. Buraya
Aa
Abi beynim harbiden
çiftlik.
pancar tohumu varmış lan benim.
zorlanıyor şu anda. Şu evi yaparken.
Başka birisi mi ekti lan bu bal kabağını?
Merdiven değil mi lan?
Aga ha bal kabağını mı diyorsun?
Ha.
Yo. Bende duruyor bal kabağı. Oğlum hiç mi kömürünüz yok lan?
Lan aşağı düştü bu da ya.
Yuh be. Arap fakirleri ya.
Aa tavuğunu yemiş. Ne güzel. Şimdi bal kabağı turtasını deneteyim tilkime. Al bakayım.
Tamam Mesut kayışını geri getiriyorum. Yavruyu aldım zaten.
Tamam.
Afiyet bal şeker.
Abi camlara ihtiyacımız var. Daha birçok şeye ihtiyacımız var ama bence bölümün daha sonuna geldik. Sonraki bölümde bunları da halletmeye çalışacağız. Hepinizi seviyorum. Daha çok Skyblock videosunun gelmesi istiyorsanız like atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.